Kanal Urfa Haber Bülteni'nden mutlu akşamlar sayın seyirciler. Gelişmelerle karşınızdayız. Suriye'nin Elbap kentinde Fırat Kalkanı operasyonu bölgesinde terör örgütünün saldırısı sonucu şehit düşen tankçı uzman çavuş Selçuk Kurt, memleketi Mersin'de gözyaşları arasında toprağa verildi.
Suriye'nin Elbap kentinde Fırat Kalkanı Operasyon bölgesinde terör örgütünün saldırısı sonucu şehit düşen tankçı uzman çavuş Selçuk Kurt gözyaşları arasında toprağa verildi. Şehit Kurt'un cenazesi Gaziantep'teki törenin ardından karayoluyla Mersin'e getirildi. Şehit için Merkez Yenişehir ilçesindeki Muğdat Camii'nde ikindi namazı öncesi cenaze töreni düzenlendi. Törene Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Ömer Fatih Sayan, Vali Ali Hamza Pehlivan, Akdeniz Bölge Garnizon Komutanı Tuğamiral Fuat Gedik, Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, İlçe Belediye Başkanları, milletvekilleri, askeri erkanla çok sayıda vatandaş katıldı. Törende anne Hatice Kurt'la baba Zekeriya Kurt ve eşi Ebru Kurt, şehidin Türk bayrağına sarılı tabutuna sarılarak uzun süre gözyaşı döktü. Şehidin yedi yaşındaki oğlu Ömer Faruk Kurt da babasının bayrağı sarılı tabutunu hüzünle izledi. Şehit yakınlarını Vali Ali Hamza Pehlivan'la Bakan Yardımcısı Ömer Fatih Sayan teselli etmeye çalıştı. Şehidin cenazesi kılınan cenaze namazının ardından top arabasıyla bir süre taşındıktan sonra şehit mezarlığındaki şehitliğe defnedildi.
Bizler de Kanal Urfa ailesi olarak şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine ise başsağlığı diliyoruz. Vatan sağ olsun. Sayın seyirciler, Mehmetçik şehitlerin kanını yerde bırakmıyor. Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı bölgelerinde on bir P K K ve Y P G'li terörist etkisiz hale getirildi.
Milli Savunma Bakanlığı Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı bölgelerine saldıran on bir P K K Y P G'li teröristin etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Tek amaçları bölgeyi kana bulamak olan P K K Y P G'li teröristlere hak ettikleri gibi müdahale etmeye devam ediyoruz. Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı bölgelerine saldıran on bir P K K Y P G'li terörist etkisiz hale getirildi. Teröristler kazdıkları hendeklere gömülmekten kurtulamayacak.
iki bin yirmi üç İslam Dünyası Turizm Başkenti Tanıtım ve Bilgilendirme Toplantısı Mehmet Akif İnan Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi. Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, iki bin yirmi üç yılının Şanlıurfa'nın yıldızının parladığı bir yıl olacağına dikkat çekti.
Hakkın dini İslam,
iki bin yirmi üç İslam Dünyası Turizm Başkenti Şanlıurfa kapsamında gerçekleştirilmesi planlanan faaliyetlerin tanıtımı Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Mehmet Akif İnan Konferans Salonu'nda düzenlenen basın toplantısıyla yapıldı. Tasavvuf musikisinin önemli icracılarından sanatçı Ahmet Özhan'ın da sahne aldığı gecede başlangıçtan bu yana sloganıyla iki bin yirmi üç yılında Şanlıurfa'da İslam Dünyası Turizm Başkenti unvanı altında yıl boyu yapılacak etkinliklerle ilgili bilgiler aktarıldı. Tanıtım ve bilgilendirme toplantısına Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan, Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat, AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Ali Cevheri, Milletvekili Aziz Aydınlık, AK Parti İl Başkanı Abdurrahman Kırıkçı, AK Parti Grup Başkan Vekili Faruk Bayuk'la kurum amirleri ve bazı sivil toplum kuruluşu temsilcileri katıldı. Şanlıurfa'nın İslam Dünyası Turizm Başkenti unvanını hak ettiğini ifade eden Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, kenti her açıdan iki bin yirmi üçe hazırladıklarını aktardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Göbekli Tepe yılı için teşekkür eden Başkan Beyazgül konuşmasını şöyle sürdürdü.
Bu süreçte emeği geçen tüm kişi ve kurumlara ve ayrıca elli yedi İslam Ülkesi Turizm Bakanlığı'na ve en üst makamlarına teşekkür ediyoruz. Bilindiği üzere Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan iki bin on dokuz yılını Göbekli, Göbekli Tepe yılı olarak ilan etmiştir. Şanlıurfa'mızın tarihi değerlerinin tanınmasında ve daha fazla turist gelmesine vesile olan bu ilan için Cumhurbaşkanımıza bir defa daha teşekkür ediyorum.
Yıl boyunca çeşitli program ve etkinlikler yapılacağını ifade eden Başkan Beyazgül konuşmasını şöyle tamamladı.
Her ay güzel bir etkinlikle Şanlıurfa'yı tanıtacağız. Bugüne kadar Şanlıurfa'yı çok güzel tanıttık. Ne yaptık? Dışarıda etkinlikler yaptık, burada etkinlikler yaptık. Turizmcilerimiz burada, Şanlıurfa'mızın otelleri doldu taştı. Burada kalma süresi uzadı. Yine Şanlıurfa'ya çok önemli hizmetler yapmaya devam ediyoruz.
iki bin yirmi üç İslam Dünyası Turizm Başkenti payesini layık gören şehrimizi, iki bin yirmi üç İslam Dünyası Turizm Başkenti payesini layık gören şehrimizi şanına yakışır bir şekilde sahneye çıkarmak için dört bir koldan hazırlıklarımızı yaptık.
Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan ise konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
Daha devam ediyor. Onu da söyleyeyim. Başkan Bey'in de söylediği gibi her ay o ayın dokusuna uygun bir şekilde güzel programlar yapmaya da devam edeceğiz.
Protokol konuşmalarının ardından sahne alan tasavvuf musikisinin önemli icracılarından sanatçı Ahmet Özhan seslendirdiği eserlerle izleyicilere unutulmaz bir gece yaşatırken program toplu fotoğraf çekimiyle sona erdi.
Sayın seyirciler, Şanlıurfa'da çocuk yaştaki hırsızların planlayarak yaptıkları hırsızlık kameralara yansıdı. Çocuklardan biri dükkan sahibini dışarı çıkarıp oyna, oyalarken diğeri ise kasadaki paraları çalıp elini kolunu sallayarak ayrıldı.
Şanlıurfa'da çocuk yaştaki hırsızların planlayarak yaptıkları hırsızlık kameralara yansıdı. Olay Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesine bağlı Gazi Caddesi üzerinde yaşandı. Fesih Kahraman'ın işlettiği dükkana giden bisikletli bir çocuk içeri girip dondurma almak istediğini söyledi. Dışarı çıkan Kahraman dolabın yanına giderek çocuğun istediği dondurmayı vermek istedi. Küçük çocuk dükkan sahibini oyalarken yolun karşısında bekleyen arkadaşı içeri gidip çekmecedeki paraları aldı. Paraları cebine koyan çocuk elini kolunu sallayarak dükkandan ayrıldı. Arkadaşının dükkandan çıktığını gören çocuk dondurma almayarak geldiği bisiklete binip uzaklaştı. İçeri girdiğinde çekmecede paralarının olmadığını fark eden Fesih Kahraman, güvenlik kameralarını izlediğinde gözlerine inanamadı. İki arkadaşını hırsızlık yapmak için bir plan yaptığını ve paraları alıp uzaklaştığını gören Kahraman durumu polise bildirdi. Olay yerine giden polis ekipleri çocuk yaştaki hırsızları yakalamak için çalışma başlattı. Kamera kayıtlarını incelediğinde planı fark ettiğini belirten Kahraman şöyle konuştu.
Bir tanesi geldi, ben içeride çay içiyordum. Bir tanesi geldi, dondurma almak istedi. Beni çıkar, dışarı çıkarıp dondurma dolabıyla e, uğraştırırken öbürü içeri dalıyor. dokuz yüz dokuz yüz elli milyon para alıp çıkıp gidiyor.
Geçtiğimiz aylarda AK Parti ve milletvekilliğinden istifa ederek İYİ Parti'ye geçmesi ülke gündemine oturan Genel Başkan Başdanışmanı Ahmet Eşref Fakıbaba Şanlıurfa'daydı. Fakıbaba, İYİ Parti Şanlıurfa İl Başkanı Mehmet Fedai Çakmaklı ve parti yöneticileriyle bir araya geldi.
Geçtiğimiz aylarda AK Parti ve milletvekilliğinden istifa ederek İYİ Parti'ye geçmesi ülke gündemine oturan Ahmet Eşref Fakıbaba Şanlıurfa'ya geldi. İYİ Parti Genel Başkan Başdanışmanı Ahmet Eşref Fakıbaba ilk olarak İYİ Parti Şanlıurfa İl Başkanlığı'nı ziyaret etti. Gerçekleştirilen ziyarette Ahmet Eşref Fakıbaba coşkulu bir şekilde karşılanırken daha sonra istişare etmek için parti binasında partililerle birlikte seçim öncesi süreci değerlendirdi. Yapılan ziyarette Şanlıurfa'da mülteci sorunu, ülkenin ekonomik sorunu ve vatandaşların daha refah bir hayat yaşamak için çalıştıklarını ifade etti. Ziyaretin ardından Kanal Urfa'ya konuşan Ahmet Eşref Fakıbaba, akşam Kanal Urfa Genel Yayın Yönetmeni Ferhat Özer ve Avukat Yahya Demirkol'un hazırlayıp sunduğu Akla Takılan programında gelişen tüm olayları orada aktaracağını ifade ederek sözlerine şöyle devam etti.
Urfa'yı çok özlemiştim. Yeni partimde arkadaşlarımla tanışma fırsatını buldum. Hakikaten çok iyi bir organizasyon yapılmış ve arkadaşlarımızla tanıştık. Çok mutluyum. İnşallah zaten e, akşam saat dokuzda Kanal Urfa'da olacağım ve orada böyle bütün düşüncelerimi e, böyle detaylı bir şekilde açıklama fırsatını bulacağım. Urfa'yı, arkadaşlarımı çok çok özlemişim. Bence her şey eskisinden çok daha güzel günler olacak. İyi günler yaşayacağız. İnşallah akşam detaylı bir şekilde konuşacağız.
Beyazgül, aşevini ziyaret ederek halk ekmeği ve yemek dağıtımı yaptı.
Şanlıurfa'da otuz iki yıldır aralıksız ihtiyaç sahiplerine yardım eden aşevi hizmetlerine devam ediyor. Kurulduğu günden beri dul, yetim, öksüz ve ihtiyaç sahipli ailelere her gün sıcak yemek dağıtan aşevini Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül ziyarette bulundu. Gerçekleştirilen ziyarette Şanlıurfa Aşevi Yönetim Kurulu Başkanı Ali Topal da Zeynel Abidin Beyazgül'e eşlik etti. Başkan Beyazgül ihtiyaç sahiplerinin sorunlarını dinlerken not alıp ilgili birimlere talimat verdi. Başkan Beyazgül daha sonra ihtiyaç sahiplerine halk ekmek fabrikalarında üretilen ekmek ve sıcak yemekleri dağıttı. Aşevi ziyaretinde açıklamalarda bulunan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül şu ifadelere yer verdi.
Biz ev ziyaretleri de yapıyoruz. Gerçekten aş evi olmasa birçok eve yemek gitmeyecek. Belki de o insanlar aç uyuyacak. Hani komşusu açken tok yatanlar bizden değildir. Bu vebal altından bizi kaldıran bir aş ocağı burası. Ben teşekkür ediyorum. Halk ekmeğini kurduk. Halk ekmeği halkımızın emrinde. Burada Ali Hocama da ifade ettim. Artık daha önce de biz ekmek yardımı yapıyorduk buraya. Ama artık takdir onların ne kadar ekmek ihtiyaçları varsa halk ekmekten kendilerine göndereceğiz. Göndermeye devam ediyoruz. Biraz önce de dışarıda vatandaşlarımıza sorduk. Ekmeğimizi çok beğeniyorlar. Çok hoşlarına gidiyor. Bu da bizi oldukça memnun etti.
Şanlıurfa Aşevi Yönetim Kurulu Başkanı Ali Topal ise şöyle konuştu.
Bütün e, programlarını bırakarak bize Şanlıurfa Aşevi'ne gelmesiyle ben huzurunuzda kendisine teşekkürlerimi sunuyorum. Biliyorsunuz ki Şanlıurfa Aşevi olarak bizler otuz iki yıldır sıcak yemekler çıkarıyoruz. Bunun yanında bu kış olmasından, soğuk olmasından dolayı Bize her zaman Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Beyazgül kardeşimiz yardımcı olmuştur, olmaya da devam ediyor. Bugün de bir haftadan belli halk ekmeği olarak kendisinin fırın yapması ve bu fırından dolayı da bize üç bin ekmeği her gün göndermektedir. Ayrıca bin ekmek de Şanlıurfa valimiz göndermektedir. Bundan dolayı Şanlıurfalı kardeşlerimizin gelip bizi ziyaret etmeleri, buradaki ziyaret önemli olan dul, yetim, sakat, mahkum ailelerinin başlarını okşamalarını, onların gönüllerini almalarıdır.
Sevgili izleyenler, Balıkesir'in Edremit ilçesinde kendilerini hakim, savcı ve polis olarak tanıtan, özellikle yaşlı vatandaşları hedef alarak dolandıran şahıslara yönelik yapılan titiz çalışmalar neticesinde üç şüpheli şahıs Şanlıurfa'ya gelirken Adana'da yakalandı.
Balıkesir'in Edremit ilçesinde kendilerini hakim, savcı, polis olarak tanıtan, özellikle yaşlı vatandaşları hedef alarak dolandıran şahıslara yönelik operasyon başlatıldı. Kocaeli'den Balıkesir'in Edremit ilçesine üç şahsın giderek Edremit ilçesinde yetmiş dört yaşındaki S Y kendilerini polis, savcı olarak tanıtarak vatandaşa ait içerisinde antika ve ziynet eşyası bulunan yaklaşık iki milyon T L değerindeki kırk bir parça ziynet eşyasını aldıkları ihbar etti. Edremit İlçe Emniyet Müdürlüğü, Balıkesir İl Emniyet Müdürlüğü ve Adana İl Emniyet Müdürlüğü görevlilerince müşterek ve koordineli bir çalışma başlatıldı. Edremit ilçesinde ikamet eden yaşlı kadından iki milyon T L değerindeki ziynet eşyaları aldıkları tespit edilen Musa Ö, Mahmut Ruhi Ö ve Mehmet T isimli şahısların özel bir araçla Adana üzerinden Şanlıurfa iline gittikleri tespit edilmesi üzerine Adana Emniyet Müdürlüğü görevlilerine bilgi verilerek şüpheli şahıslar Adana'nın Pozantı ilçesinde kovalama neticesinde kıskıvrak yakalandılar. Yakalanan şahısların üzerinde ve araçlarında yapılan aramada Edremit ilçesindeki yaşlı kadına ait kırk bir parça altın, inci ve çeşitli ziynet eşyaları ele geçirildi. Ele geçirilen ziynet eşyalarının yaşlı kadına teslim edildiği öğrenildi. Yakalanan şüphelilerse adliyeye sevk edilerek tutuklandı.
Şanlıurfa'nın Bozova İlçe Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri kırsal mahallelerdeki çalışmalarını aralıksız olarak sürdürmeye devam ediyor.
Bozova Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü tarafından tüm mahallelere eşit hizmet anlayışıyla stabilize yol çalışmaları başta olmak üzere temizlik, ilaçlama, mahalle içi parke ve bordür çalışmaları aralıksız olarak sürdürülmeye devam ediyor. Belediye Başkanı Suphi Aksoy göreve geldiği günden bu yana onlarca mahallede mahalle içi stabilize yol, parke ve bordür çalışması için talimatları doğrultusunda Fen İşleri ekipleri son olarak Altınlı ve Boztepe Mahallelerinde üst yapı çalışmalarını aralıksız olarak sürdürmeye devam ediyor. Devam eden kilitli parke taşı çalışmalarıyla ilgili olarak yazılı bir açıklamada bulunan Belediye Başkanı Suphi Aksoy, yazılı açıklamada göreve geldiğimiz ilk günden bu yana tüm kırsal mahallelere eşit hizmet anlayışıyla hizmetlerimizi aralıksız olarak sürdürüyoruz. En son olarak Altınlı ve Boztepe mahallelerimizde başlattığımız üst yapı çalışmalarımızı kısa sürede tamamlamayı hedefliyoruz. Her iki mahallede devam eden çalışmalar şimdiden mahalle ve mahalle sakinlerimize hayırlı olsun dedi. Boztepe Mahallesi'nde devam eden üst yapı çalışmalarıyla ilgili olarak mahalle sakinleri yapılan çalışmalardan dolayı Belediye Başkanı Suphi Aksoy başta olmak üzere belediye çalışanlarına ve emeği geçen herkese teşekkür etti.
Belediye başkanımıza teşekkür ederiz.
Benim adım Mehmet Ak. Boztepe köyünde ikamet ediyorum. Şu an bizim köyde yapılan parke çalışmalarından dolayı önce devletimize, sonra Bozova Belediye Başkanımız Süphi Aksoy Bey'e teşekkür ediyoruz.
Boztepe Mahallesi'nde devam eden üst yapı çalışmalarıyla ilgili olarak bir açıklamada bulunan mahalle muhtarı Ali Atay ise şöyle konuştu.
Belediye hizmetlerinde dolayı bizatihi e, Süphi Başkan'ın şahsiyetine teşekkürlerimi iletiyorum. E, bir ihtiyaçtı. Gerçekten çok güzel oluyor. Köy tertemiz. E, toz dumandan, çamurdan. A, köyümüzde e, çalışkan bir köy gerçekten. E, vasıtası fazla olan bir köydür. Ha, minnettarız. Teşekkür ediyorum kendilerine. Hizmetlerin devamını bekliyorum.
Sevgili izleyenler, TÜİK verilerine göre il dışı nüfusa kayıtlı olup Adana'da en çok yaşayanların Şanlıurfalılar olduğu ortaya çıktı.
TÜİK adrese dayalı nüfus kayıt sistemi iki bin yirmi bir yılı verilerine göre sonuçlarında Adana'da yaşayan kişilerle ilgili istatistikler açıklandı. Adana'da Adanalıların dışında en çok Şanlıurfalıların yaşadığı gerçeği değişmedi.
TÜİK verilerine göre il dışı nüfusuna kayıtlı olup da Adana'da en çok Şanlıurfalıların yaşadığı ortaya çıktı.
Verilere göre Adana'da yüz sekiz bin dört yüz elli sekiz Şanlıurfalı ikamet ediyor. Şanlıurfalıları ise yüz üç bin yedi yüz doksan iki kişiyle Mardinliler takip ediyor.
Haliliye Belediyesi Zabıta Müdürlüğü halk sağlığını korumaya yönelik sürdürdüğü denetimlerde son kullanma tarihi geçmiş yirmi bir kalemde bin yüz yetmiş iki ürünü imha etti.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın güven ve huzurun kalbi Haliliye anlayışı doğrultusunda çalışmalarını sürdüren Zabıta Müdürlüğü denetimlerini aralıksız sürdürüyor. Periyodik olarak devam ettirdiği denetimlerini market ve bakkallarda yürüten zabıta ekipleri iş yeri açma ruhsatı, hijyen ve ürünlerin son kullanma tarihlerinin kontrollerini sağlıyor. Bu kapsamda Defteşti Mahallesi'nde yapılan kontroller esnasında son kullanma tarihi geçmiş gıda ürünlerine rastlandı. Ekipler tarafından yapılan kapsamlı denetimle yirmi bir kalemde bin yüz yetmiş iki gıda ürünü ele geçirildi. İmha edilmek üzere bin yüz yetmiş iki ürüne el koyan ekipler son kullanma tarihi geçmiş ürünleri raflarda bulunduran iş yerlerine yönelikse tutanak hazırladı. Zabıta Müdürlüğü'nden yapılan açıklamadaysa vatandaşların karşılaştıkları olumsuzlukları dört yüz kırk dört yirmi iki altmış üç numaralı Haliliye Belediyesi İletişim Merkezi'ne bildirmeleri istendi.
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde trafik polisleri tarafından yapılan denetimlerde kırk iki motosiklet sürücüsüne toplam iki yüz kırk altı bin dört yüz kırk iki Türk lirası ceza kesilirken biri çalıntı olmak üzere on yedi motosiklet ise trafikten men edildi.
Suriye sınırında yer alan Ceylanpınar İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri motosiklet sürücülerine yönelik denetim yaptı. İlçenin değişik bölgelerinde Trafik Büro Amirliği ekipleri tarafından yapılan denetimlerde yetmiş beş motosikletin evrakları sorgulandı. Trafiğe çıkmada eksiklikleri bulunan kırk iki motosikletin sürücüsüne toplam iki yüz kırk altı bin dört yüz kırk iki T L para cezası kesilirken biri çalıntı olmak üzere on yedi motosiklet ise trafikten men edildi. Denetimlere çevik kuvvet polisleriyle Asayiş Büro Amirliği ekipleri de destek verdi.
Şanlıurfa'da kamuya, kamuya ait yeşil alan miktarının en az olduğu merkez ilçe Eyyubiye'de halkın nefes alabileceği rekreasyon alanlarını genişletmek için yeni parklar açmaya devam eden Eyyubiye Belediyesi, Batıkent Toki Mahallesi'ndeki yeşil alan çalışmalarını tamamladı.
Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesinde yeşil alan çalışmaları devam ediyor. Bitkisel peyzajı tamamlanan binlerce metrekareden oluşan Batıkent Toki mahallesindeki yeşil alanlar yaz aylarında vatandaşlara büyük rahatlık sağlayacak. iki bin on dokuz yılından bu yana ilçeye otuz sekiz yeni park kazandırarak beş yüz bin metrekare kadar olan yeşil alan miktarını bir milyon metrekareye kadar ulaştıran Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş'un planlamasıyla başlayan Batıkent Toki yeşillendirme çalışmaları tamamlanırken vatandaşların da büyük beğenisini kazandı. Yapısal ve bitkisel peyzajın yanında Eyyubiye Belediyesi'nin kendi atölyelerinde ürettiği açık hava mobilyalarının da monte edildiği Batıkent TOKİ parkları yine aynı bölgede yapımı devam eden spor tesisleriyle birlikte binlerce kişiye rahat ve huzurlu bir yaşam alanı sağlamış olacak. Batıkent TOKİ mahallesinde düzenlemesi tamamlanan parklara ilave olarak halen tenis kortu, halı saha, botanik park gibi ayrıntıların inşaatları da devam ediyor. Bölgede yaşayan gençlerin eğitimine önemli katkılar sağlayacak bir eğitim otağının da hizmete sunulacağı mahallede daha önce de aile otağı başta olmak üzere birçok önemli yatırım hayata geçirilmişti.
Cumhuriyet Halk Partisi Şanlıurfa İl Başkanlığı yeni başkanı belirlemek için sandığa gitti. Seçime tek liste halinde giren mevcut başkan Ahmet Budak yeniden başkan seçildi. Diğer yandan Cumhuriyet Halk Partisi Haliliye İlçe Başkanlığı'nda Avukat İbrahim Halil Alagöz dönemi başladı.
Mahkeme kararıyla geçici olarak C H P İl Başkanlığı görevine atanan Ahmet Budak ve yönetimi kırk beş gün içerisinde karar alarak seçime gitti. GAP Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü konferans salonunda düzenlenen olağanüstü kongreye C H P Şanlıurfa Milletvekili Aziz Aydınlık, C H P Parti Meclis Üyesi Erbil Aydınlık, Gelecek Partisi İl Başkanı Abdullah Yeşil, Deva Partisi İl Başkanı Ahmet Tüysüz, Hüdapar Şanlıurfa İl Başkanı Emin Özaslan, Demokrat Parti İl Başkanı Mustafa Polat, C H P İl Kadın Kolları Başkanı Emine Gizem Çetiner ve partililerle çok sayıda davetli katıldı. Seçimde C H P Haliliye İlçe Başkanı İbrahim Halil Alagöz Divan Başkanı seçildi. Divanın seçilmesinin ardından saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından açılış konuşmalarının yapılmasıyla devam etti. Seçimde mevcut başkan Ahmet Budak tek listeyle girdi. Seçimde başka aday olmayınca Ahmet Budak tekrar başkan seçildi. Bu arada C H P Haliliye İlçe Başkanlığı'nda Avukat İbrahim Halil Alagöz dönemi başladı. C H P Haliliye İlçe Olağanüstü Kongresi yedi Ocak iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleşmiş, kongrede ilçe başkanlığına Avukat İbrahim Halil Alagöz seçilmişti. Başkan Alagöz bugün ilçe yönetim kurulu üyeleriyle birlikte Haliliye Seçim Kurulu Başkanlığı'na gitti. İlçe Seçim Kurulu'ndan mazbatasını alan Başkan Alagöz görevine başladı.
Sayın seyirciler, sosyal medyada ve bazı basın organlarında Büyükşehir Belediyesi'nin harcamalarıyla ilgili paylaşım ve haberlere dair Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal medya hesabından açıklama geldi.
Şanlıurfa'da partili bir kişinin sosyal medya hesabından ve bazı yayın organlarında çıkan haberlerle ilgili olarak Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Açıklamada şöyle denildi. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak kamuoyunun doğru bilgilendirilmesi adına bu açıklamanın gereği hasıl olmuştur.
Sosyal medya platformlarında yayınlanan ve ihalelerinin detay bilgilerinden bahsedilmeden kasti bir biçimde kurumumuzu kamuoyuna karşı yanıltan ihale detayları şu şekildedir. Şanlıurfa ili genelinde yolda, sokakta ve açıkta kalmışlara yönelik oluşturulan Kimsesizler Yurdu'nda kalan vatandaşlarımızın günlük yemek ihtiyaçlarının karşılanması amaçlanmaktadır. Sosyal bir faaliyet olarak Şanlıurfa Valiliğimizle birlikte yürüttüğümüz ve futbol sezonu boyunca devam eden Fırat'ın Çocukları projesi kapsamında on beş bin öğrencimize Şanlıurfa spor maçları statta izletilerek ve öğlen yemeği ikram edilmesi amaçlanmaktadır ifadeleri yer aldı.
Uluslararası Ticaret Eşleştirme Platformu Şanlıurfa'da ikinci toplantısını gerçekleştirdi.
Uluslararası Ticaret Eşleştirme Platformu Şanlıurfa'da toplantı yaptı. Gerçekleştirilen toplantıda Şanlıurfa ve diğer illerde bulunan iş insanları bir araya gelirken ticaret merkezli bir düşünce etrafında toplandıklarını belirtti. Gerçekleştirilen toplantıya U T E B Moritanya Ticaret Merkezi kurucusu ve U T E B Tahkim Komisyon Başkanı Murat Haliç, U T E B Şanlıurfa Şube Başkanı Halil Örgen ve çok sayıda iş insanı katılım sağladı. Yapılan toplantının ardından açıklamalarda bulunan U T E B Moritanya Ticaret Merkezi kurucusu ve U T E B Tahkim Komisyon Başkanı Murat Haliç şöyle konuştu.
Şanlıurfa'da e, faaliyet yürüten, üretim yapan sanayici, imalatçı, iş insanlarımızın ihracat yapmasını teşvik etmek ve ürünlerin de dış pazarlarda e, satışa sunulması, dış pazarlarla tanışmasını buluşturma amaçlı bir e, mantıkla bugün bir araya geldik. E, Şanlıurfa'da üreticilerimizle T F M Dış Ticaret olarak bir toplantı yapacağız ve e, Batı Afrika'da, Moritanya'da, Türkiye Fuar Merkezi'nde sabit yerleşik bir ticaret merkezi var ve o merkezimizde bu üyelerimizin ürünlerini ve üreticilerimizin ürünlerini nasıl götürebiliriz, nasıl burada buluşturabiliriz bir iş modelini ve bunun e, sürecini konuşmak üzere bir araya geldik.
U T E B Şanlıurfa Şube Başkanı Halil Örgen ise yapılan toplantı hakkında bilgi vererek şu ifadelere yer verdi.
U T E B yedi bölgeli İstanbul'dan, yedi tepeli İstanbul'dan yedi bölgeli Türkiye'ye, yedi bölgeli Türkiye'den yedi bölge, yedi kıtalı dünyaya açılmak için bir köprü adeta oluşturma gayreti içerisindedir. O manada da Şanlıurfa'da da U T E B şubesi olarak biz Urfa'daki ihracat potansiyelini arttırmak için yola çıkmış bulunmaktayız. Şanlıurfa'mızın ihracatta üreticilerin çok geride kaldığının farkında olarak bu farkındalığı daha çok üreticilere yaymaya hedefledik. Bu manada da bugünkü toplantımızda Afrika'ya, Afrika pazarına nasıl açılmaları konusunda Afrika'da Moritanya'daki ticaret merkezi yetkililerini Şanlıurfa'ya davet ettik. Bizleri kırmadılar, şereflendirdiler. Burada Urfa'daki bizim üreticilerin ürünlerini Afrika pazarına nasıl sokabiliriz, onlara nasıl yardımcı olabiliriz? Bu konuda yardımcı olmaya gayret edeceğiz ve bundan sonraki çalışmalarımız da bu noktada dünyanın hemen hemen her yerine ulaştıracak şekilde olacaktır.
Yapılan ticari faaliyetlerdir.
Spor haberiyle devam ediyoruz sayın seyirciler. Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig'de Batman Petrol Spor'la Şanlıurfa Spor arasında oynanan karşılaşmanın ikinci devresinde çıkan olaylar nedeniyle maç tatil edilmişti. Olaylı maçla ilgili alınan karar neticesinde Sarı Yeşilli ekip hükmen üç sıfır galip sayıldı.
Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Beyaz Grup'ta mücadele eden Şanlıurfa Spor ilk yarının son maçında deplasmanda Batman Petrol Spor'la karşı karşıya gelmişti. Karşılaşmanın altmışıncı dakikasında taraftarın sahaya yabancı madde atması nedeniyle hakem maçı durdurmuştu. Şanlıurfa Spor'un iki sıfır üstünlüğüyle devam ederken yaşanan olaylar sonrası mücadele sporcular ve hakemlere yeterli güvenlik önlemi sağlanamayacağı gerekçesiyle hakem Safa Yılmaz tarafından tatil edilmişti. Kararın ardından oyuncular soyunma odasına giderken tatil edilen maçla ilgili T F F'nin nasıl bir karar alacağı merakla bekleniyordu. T F F'den beklenen karar geldi. Alınan karar doğrultusunda Şanlıurfa Spor üç sıfır galip sayıldı. Kulüpten yapılan açıklamada hakem tarafından tatil edilen Batman Petrol Spor A Ş Şanlıurfa Spor karşılaşmasına yönelik T F F Yönetim Kurulu'nun on bir sıfır bir iki bin yirmi üç tarih ve kırk dokuz sayılı toplantı kararıyla Şanlıurfa Spor Kulübümüz anılan karşılaşmada üç sıfır hükmen galip sayılmıştır denildi.